Eminem'in iki bin dört yılında çıkan Encore albümü. Encore bilmeyenler için söylüyorum. Ee, bir, e, sanatçı konser verirken vesaire en son gelip söyledikleri, en bildikleri şarkı söyledikleri şarkı kısmı Encore deniyor. Ee, The Eminem Show'dan sonra konsept olarak buradan devam ediyor Eminem. Bu albümün normal versiyonu. Bayağı uzun zaman önce almışım. Çizikler normal. Arkada mesela dediğim gibi albümdeki, e, konser konsepti burada Eminem, e, bir günlük yaptığı Encore sunumunun biletleri bitmiş. Bu albüm normalde, e, neyse, albümle ilgili bilgileri sonra veririz. Burada albüm kapağından sonra evet böyle bir sürprizimiz var burada. Burada Eminem, e, Shady karakterini öldürmeye çalışmasından bahsediyordu. To my family, all my friends, thank you for everything. I will always love you. To my friends, I'm sorry, Marshall. Evet. Şimdi bu bookleti incelemeyeceğiz. Çünkü elimizde şöyle bir şey de var. Ee, hemen bakalım. Encore'un Shady Collector's Edition. Yani koleksiyoncular için özel bir. Ee, ben bunu aldığımda yalnız içerisinde, e, iki tane bonus tracklerin olduğu şey var. Şurada bir üçlü, e, bir bonus şarkılar grubu var. <laughs> Bunlar bende iki tane geldi bu yüzden. E, bir tanesi şu an çalıyor. Şu an We As Americans çalıyor. Burada, e, biraz daha atacağım ortalığı, evet. Encore. Tracklist burada. A One Time Performance featuring Eminem. Burada şarkının sözleri böyle. Şöyle düzgün sırada tutabilirim umarım. Normalde albümün arka kapağı olan şey. Ya burada fotoğraflar daha e, büyük oldukları için daha net görünüyorlar. Never Enough. E, oh, oh, evet. Zorlanmaya başladık bile. Tek elle yaparken. Tamam. Yapacak bir şey yok. Sonra toplayacağım. Normalde öteki booklet'in içerisinde bu fotoğraflar var da küçük küçük halleri var. Yellow Brick Road inanılmaz bir şarkı bu arada. Ee, az önce gördüğümüz C D'nin üzerindeki yazı burada. Eminem silahını dolduruyor. Telefon açık, hatmak bir şeyler. Ee, silah çekiyor. Biraz hızlanmam gerekiyor sanırım. Evet, şarkı sözleri burada. Ee, burada albüm kapağından sonra kafayı kaldırıyor. Normal, e, albüm sondaki şarkıda da bunlar yaşanıyor tam olarak. Ee, yani gösteremeyeceğim şimdi ama hani dinlerseniz Encore şarkısının sonunda Eminem e, silah çekip insanları vurmaya başlıyor. En sonunda da kendisi intihar ediyor. Biraz hızlı geçiyorum. Yani arkalarında şarkı sözleri var. Ass Like That varmış mesela arkasında. Bu, e, fotoğraflar açısından, yani içerik açısından en zengin Eminem albümü falan herhalde. E, Yani ne kadar çok, şu mesela albüm kapağı olsa kim bir şey diyebilir. Mesela bu da çok güzel. Şöyle yakınlaştırayım. Hepsini çok net çekmediğim için üzgünüm. Ben de zamanında bu tarz videolar izlerken e, hep böyle lan bir sabit dur da bir bakaydık falan filan oluyordum. E, aynısını yaptığım için üzgünüm ama yani telefonun yeri doluyor videoları çekerken. <laughs> E, o yüzden hızlı hızlı çekmeye çalışıyorum. Bir de tek elle zaten zorlanıyorum. Yani maalesef. Burada beatleri, e, albüm credits mesela, evet, burada Eminem en son oturmuş. E, silah kendine dayamış. Executive Producer Doktor Dre. Bu iki kağıt birleşince şöyle bir görüntü oluşturuyor. Bunlar arkası boş. En sonunda şöyle bir kanlı bir kağıt. Ve Eminem'in suratı karşılıyor bizi. Neler oluyor? Şöyle çıkartalım. Pardon. Çıkarttım. Ee, bu iki e, karton birleştirince tam ters tutmayı da başardım, evet. Ee, şöyle bir görüntü oluşuyor. O içindeki değil mi? Hı, tamam. Böyle ters çevirince ise şöyle bir görüntü oluşuyor. Gayet iyi. Ee, Love You More başladı. Normal bonus disk böyle bir şey. <laughs> Ben de iki tane geldi ve ikincisinin rengi bozuk. Şuradan görebiliyor musunuz? Beyaz, tam renkleri bozuk. Bu kan kısmında mavi. Ee, unutmazsam onu da göstereceğim en son. Şimdi bunları acil bir e, yap, hemen hızlıca bir toparlayıp e, sonrasında hemen plağı göstermeye çalışacağım. Ee, başardık mı ya? Heh, evet. Encore plak burada. Görüntü daha da net, daha da büyük olduğu için. Ee, şöyle çevirelim. Burada hani e, bonus şarkılar yok. Burada sadece normal albüm var, yirmi şarkılık. Ama önceki üç plaktan farklı olarak bunun içini açabiliyoruz. Evet. Ee, kitaplarımda yine göstermiş oldum yanlışlıkla. İç kapakta bu var. Az önceki gösterdiğim resim, fotoğrafların küçük halleri var burada. Albüm şey, e, plak şöyle göstereyim. Diğer ikinci plağı da göstereceğim şimdi. Tek elle çok zor. Bırakıyorum iki saniye. Hmm, bu tarafta bu var. Bu tarafta da bu var. Ee, Evet. Encore plağı, Shady Collector's Edition ve normal C D'yi gösterdim. En uzun video bu oldu. Hazır durmuşken e, diğer bozuk gelen <laughs> C D'yi de göstereyim. E, ya bozuk dediğim rengi bozuk sadece. İçerisinde yoksa her şarkı normal çalışıyor. E, az önce göstermiştim, bu normalde kırmızı ve bunun, e, pardon, bunun normalde siyah, burasında kırmızı olması gerekiyordu ama böyle bir bonus C D'siyle geldi ekstra. Bu kadar. Encore koleksiyonum da buydu.